Video çekim tarihi üç Haziran iki bin yirmi beş. Video çekim saatimiz ise saat öğleden sonra üç. Ee, bugün sizlere e, triplex yarı villa bir evin videosunu çekeceğim. Ee, sokağımız hemen Nizam Mahallesi'nde. Şehit Murat Yüksel Sokak bölümünde kalıyor. yirmi beş numara. Şehit Murat Yüksel Sokak yirmi beş numara. Nizam Mahallesi'dir. Hemen arka sokağa da yine cepheli. O sokağın ismi neydi? Açelya Sokak var hemen arkada. Oraya da cephesi var, girişi var bu evin. Yani iki sokağa cepheli bir müstakil ev burası. Böyle hafif bir yokuşu var. Nizam'ın sonunda burası. Ee, hemen belirteyim, buradan evinizden çıktınız. Hemen çarşıda plaja e, iki dakika yürüme mesafesi. Video sahibinden nokta com'da bir dakika beni arayın, ben size YouTube linki atayım. Bu videonun devamı olacak. Hepsi emlakta ise böyle bir problemimiz yok. Evet. Plaj dedim, aşağıda hemen Nizam Köprü plajı var. Halk plajı var, ücretsiz. Onun dışında hemen aşağıda Değirmen Kulübü e, plajı var. Havuzlu. Yani her yere yakın. Yani bir de her şeyden öncesi bu evin olduğu yer hemen ormanla iç içe. Bakın görüyorsunuz, yanımızda boş bir arsa var. Evimiz boş bir arsanın yanında. Yani bundan sonrası orman, mesire alanları, deniz manzaralı ormanlar buralar hep. Böyle görüyorsunuz. Yani evin konumu böyle bir yerde. Heybeliada manzaralı bir evdir bu şu an videoya çektiğimiz yer. Bakın bizim evimizin e, parseli böyle. Burası böyle boydan boya aşağı doğru gidiyor. Şöyle göstereyim. Yanımızda ev yok yani, açık ucumuz. Yani evin aslında üç cephesi de açık. bir, iki, üç arka cephesi de olmak üzere açık bir ev. Sadece yan tarafında başka bir arsa var. Ama bitişik nizam bile değil yani. Evimiz çok yani açık etrafı. Full güneş güzel alan bir ev. Yani kuzey, doğu, batı, güneyi gören bir cepheye sahip bir evimiz var. Öyle görüyorsunuz. Şimdi evin içine geçeceğim. Evi anlatacağım sizlere. Bakın görüyorsunuz, arazimiz oraya kadar gidiyor. Evet, şimdi evin içine girelim. Sokağı gördünüz. Şehit Murat Yüksel Sokağı. Hemen şurada polis lojmanı var. Çok güzel bir mevkide. Evet, kapıdan girdik. Şimdi bu evin olayı nedir diye sordunuz. Neresidir bizim evimiz diye sordunuz. Efendim, şu gördüğünüz üç katlı bir bina var.
Bu üç katlı binanın e, bu tarafı size ait, bu tarafı başka birine ait. Bizimkisi bir nolu daire, burası iki nolu daire. Sadece bu koca sekiz yüz elli metrekare arsada iki daireden oluşuyor. İki dairede triplex olarak geçiyor. Bodrum zemin birinci kat diye geçiyor tapuda. Kat mülkiyetli, iskanlı, betonarme binalardır bunlar. Yani siz yüzde elli hisse alıyorsunuz ve iskanlı kat mülkiyetli tapu alıyorsunuz. Tapuda arsa payınız yüzde elli. Onu belirteyim size. Şimdi yan tarafta başka bir komşunuz var. Yan taraf kiraya vermiş. Döviz cinsinden. Söyleyemiyoruz onu burada. Hani ne kadar olduğunu ama döviz cinsinden verdiğini söyleyebilirim. Yabancı bir e, vatandaş, Türk vatandaşı değil. Kiracı. E, zaten buralara genelde yabancılar geliyor daha çok kiracı olarak. Evet. Bize kalan bahçe alanı da burası. Diğer daire öbür tarafa almış. Ha, diğer tarafın mali mal sahibi diyor ki isterseniz ayırırız da diyor hani yolları diyor. Tam müstakil gibi olsun diyor, bitişik nizam, ikiz villa gibi. Olur diyor. Bakın bizim evimiz burada ağaç var. Hani buranın bir budanması lazım zaten iyicene. Yani metrekare bilgilerini ilanda yazacağım sizlere. Detaylı. Bakın bahçeyi görüyorsunuz ne kadar büyük. Ne kadar büyük alanlara sahip. Bakın burada oturma alanları var. Bu incir ağacı çok büyümüş. Bakın barbeküsü var orada. Barbekü var. Bakın buralara böyle oturma alanları var. Yukarıda daha bahçe alanları var. Bakın daha gidiyor, oraları göstereceğim hep. Yani aslında ev böyle büyük alanlara sahip. Gördüğünüz gibi bahçe mükemmel. Yani kimse kimsenin bahçesine karışmıyor. Onun girişi bile ayrı. Aynı ortak bir girişi yok buranın. Bakın görüyorsunuz böyle. Şimdi evin bahçelerini size iyicene göstereceğim. Sonra evin içine geçeceğim en son. Bakın yoldan geldiniz evinize buradan. Şehit Murat Yüksel sokaktan girebiliyorsunuz. Ee, böyle alanları görebiliyorsunuz.
Barbekü çok çok güzel.
Hı hı.
Barbekü var orada.
Gösterdim barbekü. Böyle görüyorsunuz. Burası bahçe katı. Buradan başlıyor. Ayrı ayrı daire şeklinde değil. Buraları hepsini gezeceğiz sizle en son. Bahçeyi iyicene gezdiriyorum ama en son evin içine gireceğim. Dediğim gibi bakın barbekü alanı. Oturmalı yerler yapmışlar. Bahçe ne kadar büyük görüyorsunuz. Yani bahçe gez gez bitmiyor. Böyle bu alanlar hep bizim dairemize ait. Bakın. Size özel. Yani şuraya, burada köpek bile beslersiniz. Çok güzel hayvan bile beslersiniz yani. Çit çekersiniz. Bakın bizim dairemizin pencereleri yine. Böyle. Çok böyle budanma yapılmadığı için bahçede böyle otlar şeyler var ama çok geniş alanlara sahip bahçe. Yani boşuna değil, sekiz yüz elli metrekare araziden bahsediyoruz. Şöyle binanın bakın dış görünüşünü bir de böyle görün. Yani Şimdi Açelya Sokağı'na çıkacağım. Bir de oradan görün. Ondan sonra evin içine geçelim. Gezelim. Bakın bu Açelya Sokağı girişinden. Diğer taraf Şehit Murat Yüksel Sokak girişiydi. Bakın yan dairenin girişi orada. Bizde hiç alakası yok. Onlar tamamıyla şuradaki diğer kapıdan giriyor. Gidiyor kendi evlerine. Her şeyi ayrı. Müstakil ev yani. Bildiğiniz müstakil ev tarzı bir şey. Yani burası. Şöyle seni aşağılayayım abi. Şöyle bakın görüyorsunuz. Böyle bambuları yapmışlar. Botanik bahçeye dönmüş. Budanmaya budanmaya. Evet. Bakın buralarda hep villalar. Lüks evler var. Görüyorsunuz. Şimdi ilk bizim evimiz buradan girişi var. Şurada bizim hemen yan komşumuzun girişi. Hiçbir şekilde birbirimize bağlantımızı birbirimizi görmüyorsunuz bile. Yani evde mükemmel deniz manzaralı, onu söyleyeyim. Hem denize çok yakınsınız, iki dakika yürüme mesafesi. Hem de çok güzel deniz manzaralı bir ev. Şimdi diğer taraf hep budamış bakın. Bizimkisi budamadı, yıllardır gelmiyor. O yüzden böyle kalmış atıl. Bakın otobüsler de buradan geçiyor. Bu belediyenin Y T T otobüsü. Böyle görüyorsunuz. Sürekli on dakikada bir hat geçiyor. Hem aşağıdan hem buradan. Sürekli geçiyor. Taksiler de var. Hemen şurası ilerisi Yörükali plajı var ileride. on on beş dakika yürüme mesafesi. Şurada hemen Aşıklar Çay Bahçesi var. Çok güzel elit bir yerdir. Yani burada çıktınız sabahleyin koşun. Sporunuzu yapın. Gidin Aşıklar Çay Bahçesi'nde kahvaltınızı yapın. Sonra gelin evinizde oturun. Yani keyif evi buralar. Şimdi dairenin içine gidelim. Evet, Açelya Sokak No altı diye geçiyor burası. Bakın görüyorsunuz. Şimdi evin içini gezelim. <coughs> Öyle görüyorsunuz. Sokaktan geldim. Direkt eve giriyorum şimdilik. Bakın burası salon. Şöyle. Burası salon. Merdiven olayını görüyorsunuz. Ya ev bakımlı da bakmayın siz. Yani bir boya badana yapacaksınız, gireceksiniz. Evde doğalgaz da var. Her katta petekleri takılı, kombisi takılı. Yani öyle doğalgazla da ilgili bir probleminiz yok. Yani.
Yani ev eşyalı eşyasız veriliyor. Onunla ilgili çok bir şey söyleyemiyorum. Çünkü e, aradan zaman geçiyor. Fikirler değişebiliyor eşya ile ilgili. Yani
Eşyalı verilebilir ben.
tamam. İşte zamanla değişiyor fikirler. O yüzden garanti veremiyoruz. Yarın öbür gün aradan zaman geçer. Fiyat düşük kaldı denilip e, eşyalar dahil edilmiyor bazen. O yüzden eşyalar her zaman konuşulmaya açık bir şey. Evet. Bu ara kat daire. Altımızda da daire var. Bakın balkonumuz böyle. Balkon da çok keyifli ve büyük. Böyle küçük bir balkon değil. Bakın bizim ana burası Şehit Murat Yüksel Sokağı. İlk girdiğimiz yer. Önümüzde bahçemiz var kocaman. Bakın alt katın balkon orada. Biz şu anda Heybeliada'yı görüyorum ben. Telefondan belli olmuyordur. Bakın ben şu an buradan Heybeliada'yı görüyorum. Şimdi şu bitkileri budadığımız anda manzaranız açılıyor. Detaylı, büyük, geniş deniz manzaralı bir eviniz olmuş oluyor. Çünkü otlar çok büyümüş burada. Görüyorsunuz. Şimdi bir de altı göstereyim, sonra üst kata çıkayım. Üst katı bir de görün. Metrekare bilgilerini detaylı olarak size yazacağım. Şimdi brütte balkonlar katılıyor. Nette sadece içerinin e, alanları en net haliyle ölçülüyor. O yüzden onları detaylı olarak yazayım istiyorum. İlanı öyle aktarayım. Yanlış bilgi vermeyeyim şimdi size. Çünkü binanın e, taban oturumu doksan sekiz metrekare ve yarısı bize ait. Yani o yüzden onu sizlere ayrı olarak <coughs> hesaplayıp yazacağız, ölçeceğiz. Çünkü sadece benim ölçmem yetmiyor lazer metreyle. Bir de belediye projesini de hani e, göz önünde bulunduruyoruz. Orada yasal metrekareleri yazıyor. Biz mevcut metrekare ölçüyoruz çünkü evin içinde. Eksper diliyle konuştum şu an. Çünkü ekspertiz gibi ben kafamda hep kuruyorum daha çok evleri. Bir yasal metrekare, bir de mevcut metrekare. Yasal projede yazana, mevcutsa şu anki hali oluyor. Yani bütün ekspertizler ona göre hesap yapar zaten metrekarede. <coughs> Bankalar krediyi size yasal metrekareye göre verir. Mevcut metrekarenin bir zararı yok. O ayrı. Şimdi burada elektrik olmadığı için evin içinde buraların şeyini gösteremiyorum size. Yani böyle odalar var. Bakın çamaşır odası. Şimdi en üst kata çıkıyorum. En üst katı göstereyim manzarayı, sonra videoyu bitireceğim. Yolu zaten gördünüz. Evi dışarıdan da gördünüz. Bakın buralar böyle. <coughs> Bakın panoramik manzaralı buralar hep. Burada büyük bir banyo tuvalet alanı var. Yani bu üçüncü kat panoramik, hem orman hem deniz manzaralı. Full orman bakın hep. Bakın kliması da var her katın, her odanın. Bakın bu oda full deniz manzaralı ve e, orman manzaralı. Denizi böyle görüyor yattığınız yerden. Bakın deniz manzaralı. Burada yattığınız yerden uyandığımı denizi görüyorsunuz. Bakın böyle. Bu da diğer oda, yan odası. Aynısı bu odanın. Bakın bunda da kliması var. Ya evde bir masraf yok. Ufak tefek tamiratlar yaptıracaksınız. Yıllardır kullanılmadığı için deformeler oluşmuş. Bakın manzaraya. Hem orman. Uçsuz bucaksız bir ormandır. Adanın yarısı ormandır çünkü. Bakın şu an telefon küçük gösteriyor. Ben size nasıl görüyorum onu göstereyim. Benim gözümden gördüğüm manzarayı size göstereyim. Ben şu an böyle görüyorum bu manzarayı. Yani telefon hep küçültüyor manzarayı. Bakın çok rahat Heybeliada deniz sesini görebiliyorsunuz. Buradan Heybeliada deniz sesi çok rahat görünüyor. Yani evinizin manzarası bu. Panoramik orman ve deniz manzaralı. Binanın üç cephesi açık. Çok kaliteli, elit bir daire. Yani müstakil ev diyebilirsiniz ama yani onu bir kere belirteyim. Yarı müstakil bir ev. Yani.